Sayın Valim, Kaymakamım, Belediye Başkanım, Diyanet İşleri Başkanlığı ve Türkiye Diyanet Vakfı'nın seçmekle, edeple, şükranla yad ediyor.
وما في الأرض.
Ee, Bakanlar Kurulu'nun e, külliyatın basımını Diyanet İşleri Başkanlığı'na e, vermesinden sonra, bu konuda yetkiyi Diyanet İşleri Başkanlığı'na vermesinden sonra, e, Diyanet İşleri Başkanımızın başkanlığında e, külliyatın basımını gerçekleştiren yayın evleriyle bir toplantı gerçekleştirilmiştir. Ve bu çerçevede yol haritası belirlenmiştir. E, Bakanlar Kurulu kararında önemli bir nokta var. O da şu, e, külliyatın aslına uygun olarak basılması gerekiyor. Şu ana kadar e, altı yayınevi başkanlığımıza müracaat etmiştir. E, şartlarını taşıyanlara müsaade verilmiştir. E, Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu konuda bir tekel oluşturmak gibi bir düşüncesi asla söz konusu değildir. E, şu ana kadar müracaat edenlere işlemleri başlatılmıştır. Sözleşmeler imzalanmıştır. Başkanlığımızın hassasiyeti sadece bunların aslına uygun basımı yönündedir. Bu şartı taşıyan bütün yayın evlerine başkanlığımız bu müsaadeyi izni verecektir. E, dileyen, basmak isteyen herkes Diyanet İşleri Başkanlığımıza müracaat ederek külliyatın basımını gerçekleştirebilir.
Çok teşekkür ederim.